Evet değerli seyirciler, şimdi Samsun ili Kavak ilçesindeyiz. Aslında ilçenin adını bana sorsalar Kurtuluş ilçesi diye koymak daha iyi olur. Çünkü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda geldikten sonra Havza'ya giderken özellikle bu güzergahı kullandığı söyleniyor ve bu bölgeye de Kurtuluş adının verilmesinin bir sebebi o. Kavak Belediyesi tarafından çok güzel bir meydan oluşturulmuş ve burada bütün Türk kağanlarının tamamının e, heykelleri yapılmış. Çok etkilendim, hoşuma gitti. Şöyle baştan Mete Han, e, Büyük Hun İmparatorluğu'nun kurucusu, e, Panuhan, Batı Hun İmparatorluğu, Atilla, Avrupa Hun İmparatorluğu, Akşuvar Akhun İmparatorluğu'nun, Bumin Kağan, Göktürk İmparatorluğu'nun, Göktürkler. Hatta e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk bir rivayete göre e, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarken Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu döneminde bu e, sembolü de kullandığı söylenir. E, Bayan Kağan, Avar İmparatorluğu, Hazar Kağan. Hazar Türkleri biliyorsunuz özellikle Kafkasya'da, Azerbaycan bölgesinde, Hazar Havzası bölgesinde yerleşmiş ve bütün dünyaya hükmetmiş bir e, kağanlıktır, imparatorluktur. Hazar Kağan. E, Kutlu Bilge, Kürk Kağan, Uygur İmparatorluğu şu anda biliyorsunuz maalesef Çin'de yaklaşık otuz milyon Türk halkımız e, orada esaret altındadır. İnşallah onlar da bir gün bağımsız olur. E, Uygur İmparatorluğu ve e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Özellikle bin dokuz yüz on dokuzda on dokuz Mayıs'ta e, İstanbul'dan Samsun'a gelmesi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda büyük adım atması Türk halkı için büyük bir şanstır diye düşünüyorum. Bilge Kütül Kadir Han, Karahanlılar Devleti. Biliyorsunuz Karahanlılar zamanında Türk dili ilk kez orada resmi dil olarak kabul edilmiştir. Karahanlılar Devleti. Alptekin, Gazneliler, Selçuk Bey, Büyük Selçuklu İmparatorluğu özellikle Kafkasya bölgesinde çift e, başlıklı e, kartal figürüyle anılan büyük bir devlettir. Selçuklu Bey gördüğünüz.
Batuhan, Altınordu Devleti, Timur, Büyük Timur İmparatorluğu, Babür Şah, Babür İmparatorluğu, Osman Bey, Türkiye Cumhuriyeti'nden önceki dönemin bin iki yüz doksan dokuz bin dokuz yüz yirmi iki yıllar arasında kurulmuş. Daha sonra e, Osmanlı'dan sonra biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti kuruluyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından. E, bu vesileyle e, bu büyük liderlerimizi, bu büyük Türk hanlarını, bu imparatorları rahmetle ve şükranla anıyoruz. Ve böyle güzel bir park buraya oluşturan başta belediye başkanına e, Kavak Belediye Başkanı, Samsun ili Kavak ilçesinin Kavak Belediye Başkanı'na veya emeğe geçen herkese teşekkür ederiz. Buradan Samsun'dan herkesi saygıyla, sevgiyle e, selamlıyoruz. Atatürk Parkı aynı zamanda bir bölgesi. Çok güzel bir yer. Şöyle şuralarda çekebilirseniz de bakın şöyle figürler yapmışlar Kurtuluş Savaşı ile ilgili. Çok güzel bir yer. Evet. Herkesi buradan tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Samsun Kavak'tan selam olsun tüm dostlara.